Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir oyuncu ekipmanı incelemesiyle karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber MSI RTX 3080 Suprim X ama 12 GB'lık versiyonunu inceleyeceğiz. Biliyorsunuz RTX 3080'i biz 8 GB olarak tanıdık, 10 oldu, şimdi de 12 GB oldular. Bakalım neler sunuyor, performansı nasılmış, incelemeye geçelim. Sırasıyla aşağıdan yukarı olacak şekilde Ventus 3X, Gaming Z Trio ve Suprim X. Aralarındaki en büyük donanımsal fark kapasitör seçimi. Gaming Z Trio ve Suprim X'te 2 postcap yani polimer kapasitör, diğer 4 tanesi ise daha makbul olan MLCC yani seramik kapasitör. Ventus 3X'te 4 postcap 2 MLCC kurulumu var. RTX 3000 serisinin çıkış döneminde postcap'lerin çoğunlukla olduğu kurulumlarda stabilite sorunları yaşanıyordu. Lakin güncellemelerle bunun önüne geçtiler. Ama tabii gönül yine de seramik kapasitörlerden yana. Tasarım. Gunmetal renkli kısımlar plastik ve gerçek fırçalı metal kısımlar daha açık renkli. Genel tema oturaklı bir tema. Tabii ki aralara RGB sıkıştırmışlar. Fanların arasında tırnak şeklinde, arkasındaki logoda ve yanında Suprim yazısını da aydınlatacak şekilde adreslenebilir LED şerit çekilmiş. Ne yapıyorsunuz? MSI Center yazılımını yüklüyorsunuz. Sonra içerisine bunun farklı görevleri yerine getiren alt uygulamalar var. Bunlardan bir tanesi de Mystic Light uygulaması. Ekran kartı üzerindeki arkadaşlar aydınlatmaların rengini, efektini, aydınlatma şiddetlerini ayarlayabiliyorsunuz. Bu diğer rakiplerinde de olan bir şey zaten. Şaşırılacak bir durum yok. Ama güzel eklenti şu. Diyelim ki sizin akıllı ev aydınlatmalarınız var. Mesela benim var. Şu anda arkadaşlar görüyorsunuz Nanoleaf, şu iki aydınlatma, Nanoleaf aydınlatmalar ve monitörlerimin arkasında da Philips Hue aydınlatmalar var. Bunlar kendilerine has uygulamaya sahipler. İstediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Ama Mystic Light sayesinde arkadaşlar o Ambient Light eklentisiyle beraber Mystic Light destekli ekipmanlarınızı da bu akıllı aydınlatmalarla eşleyebiliyorsunuz. Hepsi aynı anda aynı rengi, aynı efekti alabiliyorlar. Dolayısıyla oyunculuk anlamında eğer siz tematik toplam bir aydınlatma planı düşünüyorsanız bu açıdan güzel bir eklenti. Boyutlar. Şu anda tam ölçüleri ekranda görüyorsunuz. Lakin genel olarak 3 slot yer kaplayan ve 1903 gram, evet 1.9 kilogram ağırlığında bir kart. Bir diğer rakibinden çok mu farklı bu konuda? Hayır. Kutusundan gayet şık bir çubuğu metal, taşıyıcı kısımları da bilgi verilmemiş ama tahminimce döküm malzemeden bir destek aparatı çıkıyor. Kart benim kasada açıkçası sarktı, aparatla düzleştirdim. Soğutma kurulumu. Toplamdaki adı Tri-Frozr 2S olarak geçiyor. Fanlarda Torix 4.0. Kanatların ikişer ikişer birbirlerine bağlı olduklarını göreceksiniz. Tüm kanatların birbirine bağlı olduğu aksiyel fanlar da görmüştük ama amaç yine aynı, taze havayı daha iyi yönlendirip bloklardaki yapraklar arasından daha basınçlı bir şekilde geçirmek. 7 ısı iletim kanalıyla toplanan bir blok. Rakiplerinde de olduğu gibi içerideki bakır korozyona karşı nikel ile kaplı.
Bloktaki yapraklar da dalgalı bir şekilde kesilmiş. Hava akışını, o güzergahtaki akışı daha kesintisiz hale getirmeyi amaçlamışlar. Direnci azalttıkları için bu gürültü konusuna da olumlu yansır. Ben size toplam kurulumun ne kadar ses çıkarıp çıkarmadığını canlı canlı dinleteceğim zaten. Üzerinde silent, sessiz ve gaming, oyuncu şeklinde çift BIOS olduğunu da unutmayın. Oldu da hız aşırtma başarısız oldu, sistemi açamıyorsunuz. Hemen diğer BIOS'a geçin, durumu toparlayın. Evet, geldik güç tüketimi konusuna. Gerçekten çok çok önemli. Neden? Faturalarımız iyice kabardı, elektrik faturası. Ve MSI diyor ki bunun üzerinde 3 tane 8000'lik güç girişi var. Bir de 390 wattlık tüketim yapabilir. Kendi yaptığım ölçümlerde de evet 390 wattlık tüketimi gördüm ama orada şöyle bir durum da var. Böyle aslan gibi bir ekran kartını aldıktan sonra yaktığı elektriği, yediği eti hesaplamamanız gerek diye düşünüyorum ben. En azından bütçesi itibarıyla tabii ki yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum ama 750 wattlık bir power supply önermişler ki bence kesinlikle yeterli değil. Neden? Sebeplerini açıklayayım. Bu ekran kartının hak ederi bir işlemci kullandığınızda 11900K, 12900K gibi Intel tarafında özellikle bu işlemciler maalesef ama maalesef arkadaşlar 300-400 watt civarı güç tüketebiliyorlar. İşin içerisine hız aşırtma girdiğinde çok anormal tüketimler ortaya çıkabiliyor. Üstüne 390 wattlık bu ekran kartını da eklediğinizde 750 wattlık power supply 80 Plus Platinum olsa dahi bu yükün altından kalkamayacaktır. Kısa vadede oldukça kaliteli olanları, üzerinde yazan değerin çok daha üzerinde verebilen power supply'lar da var sonuçta piyasada. Kalitesine göre değişen bir durum, markasına göre değişen bir durum. Tamam, kısa vadede bu kurulumu yine besleyebilir. Ama uzun vadede power supply'lar çalıştıkça, ömürleri geçtikçe arkadaşlar ne oluyor? Performanstan düşüyorlar. İlk günkü enerjiyi size sağlayamıyorlar. Dolayısıyla 750 wattlık power supply böyle bir kurulumda yeterli değil. Ne zaman yeterli olabilir? Ryzen 9 5900X veya 5950X gibi işlemciler kullanırsınız ki bunlar bu bahsettiğim Intel işlemcilerin hemen hemen yarısı kadar enerji tüketen işlemciler ve böyle bir kurulumda dahi aslında ben size minimum 850 watt 80 Plus Platinum sertifikalı bir power supply öneriyorum. Ama ben yine de Intel bir sistem kuracağım diyorsanız arkadaşlar, o zaman da 1000 wattlık bir power supply'a ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Uzun yıllar kullanımı hedefliyoruz sonuçta. Power supply bizi yarı yolda bırakmamalı. Teknik özellikler: GPU GA102 kodlu Ampere mimarili 8 nanometre litografi süreciyle karşımızda. Aslına bakarsanız Yonga RTX 3090'daki ile aynı Yonga ama kırpılmış versiyonu tabi. ROP ve doku ünite sayısı olarak kırpılmış. PCI Express 4.0 bir kart, 384 bit veri yolunda 931.6 GB bölü saniye band genişliğine sahip. Üzerinde Micron üretimi GDDR6X 12 GB bellek var. Zaten işin farkı da burada.
Biz RTX 3080'i 8 GB olarak tanıdık. 10 GB olanını da gördük. Şimdi de 12 GB. Şunu baştan söylemek lazım arkadaşlar. Devasa harita ve görüş açısına sahip oyunlarda 4K'da tüm grafik ayarlarını fulllediğinizde 8 GB olanın sınırlarına gelip 10 GB'ı talep edebilirsiniz. Oyun 8 GB kullanıyor olarak görebilirsiniz ama 8 GB ayırır aslında, tamamını kullanmaz. Ray Tracing var. Daha gerçekçi ışıklandırma ve yansımalarla işin sinematik tarafını güçlendirebilirsiniz ama bence önemli olan DLSS. Oyununa göre performansı %50 civarı kabaca bir hesapla iki nesil öteye taşıyabiliyor. Testlerde işlemci olarak AMD Ryzen 9 5900X kullandım. Stok hızlarında çalıştı. 4x16 GB 3200 MHz CL16 bir RAM kiti kullandım. Tüm sisteme de 1000 Watt 80 Plus Platinum Power Supply ile güç verdim. Windows güncel, kullandığım BIOS güncel, tüm testler 511.79 kodlu sürücüyle yapıldı. Şimdi farklı türdeki oyunlarla Full HD, 2K ve 4K testlerindeki performansını tablolarla görelim. Evet sevgili oyuncu kardeşlerim, artık bu ekran kartının performansını biliyorsunuz. Hangi çözünürlükte, hangi grafik ayarında kaç FPS alır onu tablolar halinde gördünüz ama ben bir özet geçmek istiyorum. Yaklaşık 20 oyunla beraber testlerimizi gerçekleştirdik ve şunu söylemek lazım. Bu ekran kartını mesela nasıl bir monitörle kombinlemeniz gerektiği konusunda yol gösterici olsun diye söylüyorum. Full HD'ye baktığınızda işte Shadow of Tomb Raider'da nispeten eski bir sonuçta AAA oyunu arkadaşlar ama AAA oyundur. 199 kare saniye. Sonrasında Shadow of War'da 219. GTA 5'te 187.5 çünkü orada FPS limiti var. Ona takılıyorsunuz. Division 2'de 198. Assassin's Creed Valhalla'da 118. Yani herhangi bir oyunda bu ekran kartı bütün grafik ayarlarını sonuna kadar çektiğinizde Full HD'de 100 kare saniyenin altına alması mümkün değil.
O yüzden bir Full HD monitör kullanıcısına ben gidip RTX 3080 öneremem. 360 Hz'lik bir monitör kullanıyor olur. 1080p 360 Hz rekabetçi anlamda beklentileri vardır. O zaman olabilir. Yadırgamam. Daha çok 2K monitörleri merak ediyor olabilirsiniz, kullanmak istiyor olabilirsiniz. Yine buraya baktığımızda arkadaşlar sadece 2 oyun 2K'da 100 kare saniyenin altına düşmüş ve bir tanesi de 97 kare saniye. Zaten ucunda yani. Bunun dışında 158, 176, 169, 132, 291, 177, 221, 123 bir tane tam 100 FPS alan var. Yani bu ekran kartı aslında 2K ve yüksek tazeleme hızın müthiş bir ekran kartı. Gerçekten çok çok güzel bir ekran kartı. RTX 3080'i biz zaten bayağıdır biliyoruz. 8, 10, 12 GB çok fark etmez 2K oyunculuk için. 4K tarafına geldiğimizde orada merak ettiğimiz şey şu: 4K 60 FPS'nin üzerine alabilecek miyiz arkadaşlar? Alabileceğiz. Burada 4K 60'ın altına düştüğü nadir oyun, belki de tek oyun Red Dead Redemption 2 arkadaşlar. 54 kare saniye alıyor 4K'da. Ama güzelliğimiz ne? DLSS var. DLSS arkadaşlar performans modunda açıldı. Direkt 93'e fırlıyor. Yani ekran kartınızı iki nesil yükseltmişsiniz gibi bir bonus elde etmiş oluyorsunuz aldığınız kare saniye anlamında. Ama bunun dışında diğer oyunlara bakıyorsunuz. 117, 111, 72, 65, yine 201 FPS aldığınız mesela nedir? Overwatch'ta 201 FPS alıyorsunuz. Yani 4K 144 Hz bir monitörünüz varsa bu tür rekabetçi oyunlarda 4K'da da yüksek tazeleme hızıyla beraber, yüksek FPS ile beraber keyifle oyunu oynayabilirsiniz. Sonrasında 78, 74 diye güncel oyunlarda misal veriyorum işte Forza Horizon 5'te 78, Gears of War'da 74, Borderlands 3'te 75. 4K'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Bir de grafik ayarlarının yani sonuna kadar yukarı çekildiği oyunlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu ekran kartını ben yine 2K yüksek tazeleme hızlı bir monitörle kombinlerdim. Rekabetçi oyunlar oynuyorsam mesela. Özellikle rekabetçi oynuyorsam 2K yüksek tazeleme hızı. Yeri gelir 240 Hz bile olabilir. Oyununa göre çünkü bu performansı da verebiliyor. Ama ben birazcık daha işin hikayeli oyun tarafındayım diyorsanız 4K 144 Hz bir monitörde tercih edilebilir. Yarı hikayeli, yarı rekabetçi oynuyorum diyorsanız. En nihayetinde güçlü bir ekran kartı ama hangi monitörle kombinlemeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor sonuçta arkadaşlar. Şu noktada artık biliyorsunuz diye düşünüyorum. Termal başarım. Furmark ile yaptığım testlerde GPU yükünü %92'nin üzerine çıkaramadım, çıkmadı. Bu şekilde fanlar 1350 devirde gayet sessiz çalıştı. Yük altında bir kartmış gibi davranmadı gürültü anlamında. Maksimum 71 derece gördük ki bir ekran kartı için hiçbir şey değil. En sıcak noktada 80 derece ki kartın sessiz modda çalıştığını tekrar vurgulamak istiyorum. 340 Watt civarı da tüketim yapıyor gördüğünüz üzere. AIDA ile %100 yük altına soktum. Bu sefer tüketim MSI'nin de belirttiği gibi 390 Watt civarlarını görmüş oldu. GPU bu sefer maksimum 76 dereceyi gördü.
Gaming moduna geçerek fanların daha yüksek devirli çalışmalarını sağlayabilirsiniz. Yazılım üzerinden de bunu yapabilirsiniz ama ben sessizliği önemseyen biri olarak ille de gaming modunu açma gereği hissetmedim. Şimdi canlı canlı fan sesini ve bobin zırıltısını dinleyelim. GPU'nun oyunlardaki çalışma frekansı ne peki diye soracak olursanız GTA 5 eski bir oyun artık biliyorum ama hala oynayanı çok, o yüzden özellikle belirtiyorum. 1965 MHz'de çalıştı, yük %97 %98 civarı. Apex Legends 2025-2040 MHz civarı, yük de %94 civarı. Overwatch özellikle yüksek kare saniye alabileceğiniz bir oyun, tempoda değişken, GPU hızı da aynı şekilde 1995 ila 2040 MHz arası geziyor. Yük %89 ila %93 arası. Far Cry 6'da yük %98'lere kadar çıkıyor. Stabil 2040 MHz'de sabitleniyor. Niye özellikle GPU hızından bahsediyorum? Bulduğunuz her incelemeyle, her rakibiyle karşılaştırabilin diye arkadaşlar. Hız aşırtma konusunda Afterburner ile isterseniz kendiniz manuel olarak hız aşırtın ki uzun zamandır voltajla oynanamadığı için artık kartı bozmanız pek mümkün değil. Bence hız aşırtma heyecanını kendiniz yaşayın. İsterseniz de OC Scanner açın ki benim tavsiyem budur. Kendisi otomatik test ede ede GPU'yu ve bellekleri hız aşırtıyor. Skorlara ufak da olsa yansıyacak sonuçlar elde edebiliyorsunuz. MSI RTX 3080 Suprim X 12 GB'lık versiyonu artık bu ekran kartının performansıdır, soğutmasıdır, her türlü detayıyla alakalı bilgi sahibisiniz diye düşünüyorum ve videonun sonunda bir bilgi sakladım. Özellikle madenciler kudursun diye. Çünkü benim oyuncu olarak madencilere duruşum nettir. Oyuncuların ekran kartı temin etmesi tarafındaki yolu zorlaştırdıkları için, piyasada bir dönem gerçekten ekran kartı bırakmadıkları için ben madencileri sevmem. O yüzden bu ekran kartının LHR olduğunu, yani madencilik anlamında çok performanslı olmadığını özellikle vurgulamayı sona sakladım. Evet, madenciler kudurun. Bu kart LHR bir kart.
Oyuncuların işine sorunsuz bir şekilde, kayıpsız bir şekilde yarar ama sizin işinize yaramaz. RTX 3080'in 12 GB'lık versiyonunun 8 GB'lık versiyonuna göre performans avantajı %5 ila 6 civarlarında. Oyununa göre bundan daha azı, daha fazlası değil. 10 GB'lık olanlarıyla performansları hemen hemen aynı. Dolayısıyla piyasaya çıktığınızda fiyatlar arasındaki farkı da buna göre değerlendirin. RTX 3080 12 GB ile RTX 3080 Ti arasındaki fark da oyununa göre %7 ila %20 arasında değişiyor. Fiyat farkı ise %25 sularında. Yine bilginiz olsun. MSI Suprim X RTX 3080 12 GB. Hem kasada yakışıklı duran hem de performanslı bir ekran kartı. O tarafta hiçbir sıkıntı yok. Alınır ama piyasa değişken. Siz videoyu izlediğiniz tarihte güncel fiyatlara mutlaka kendiniz bakın. Bahsettiğim performans farklarına göre kararınızı verin. Evet, böylelikle sizlerle beraber MSI RTX 3080 Suprim X ama 12 GB'lığını incelemiş olduk arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızı takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Böyle içerikleri tekrar görmek istiyorsanız. Benim bu videoda değinmediğim ama sizin merak ettiğiniz bir şey olursa eğer bana Instagram hesabım üzerinden arkadaşlar erişin. İstediğiniz soruyu sorun. Ben vaktim olduğunca sorularınızı cevaplayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.